Belirtilen tarihler arasında veya daha sonradan mutabık kalmak şartıyla bazı gruplar otelimize gelecektir. Bu grupları tek tek rezervasyon girişi yapmak yerine grup rezervasyon işlemlerinden tek bir defada gerçekleştirebiliriz. Daha önceden girilen gruplar burada yer alacaktır. Eğer burada birçok grup varsa ve biz onu aramak istiyorsak buraya gerekli bilgilerini yazıp ara tuşuna bastığımızda o rezervasyonu, yani o main folyoyu, o grubu karşımıza getirecektir. Biz yeni bir grup açacaksak F iki yeni diyoruz. Açılan ekranda öncelikle grup adını ve bilgilerini buraya yazarak kaydediyoruz. Grubun ana temasını oluşturmuş oluyoruz. Grup ismine toplantı grubu diyelim. İletişim kişi herhangi bir şey yazabiliriz. Acentamızı seçiyoruz buradan. Tester olsun. Bizim sistem tarihimiz sıfır bir sıfır bir iki bin on iki olduğu için doğru olması açısından rezervasyon alınış tarihini ona göre değiştiriyorum. Giriş tarihinde sıfır bir sıfır bir iki bin on iki diyorum. Bu grup iki gün konaklasın. Eğer bu grup Tester'a verilen kontenjanın içinden alacaksa kontenjanı işaretliyorum. Dahili işaretliyorum. Eğer kontenjan dışı ayrı bir grupsa bu, bu işareti buraya koymuyorum. Pazar kodu, referans, bunları yazabiliriz veya yazmadan grup folyosunu oluşturabiliriz. Özel kod bir iki, daha önceki rezervasyon girişimizde de bahsettiğimiz gibi bu grubu diğer başka bir grup varsa ve isimleri her şeye aynıysa fakat otobüs olarak sadece farklılık varsa, yani getiren, kafileyi getiren üç otobüs, dört otobüs, iki otobüs var ise onları birbirinden ayırt edebilmek için özel kodlarına bir, iki veya rehber isimlerini yazıp listeleri bu şekilde almamız daha kolay olacaktır. Notuna da toplantı grubuna işte yarım litrelik su konulacak diyoruz odalara.
Eğer bu grubun üyelerinin yani odalarının tek bir folyoya basmasını istiyorsak ana folyo burada geldiği gibi işaretli kalmalıdır. Eğer grubun üyelerinin oda gelirlerini kendi folyolarına basmasını istiyorsak bu tik işaretli olmamalıdır. Bu şekilde kaydediyoruz. Şu anda grubun folyosunu açmış olduk. Grup üyelerini açmamız gerekiyor. Ama ondan önce bu grubu yanlışlıkla ana folyoya bağladıysak fakat grup üyelerinin hepsi kendi odalarına basacaksa buradan daha önceden kaydetmiş olduğumuz ana folyoyu main folio çöz diyerek grup üyelerinin hepsini ayrı bir şekilde girişini yapmış oluruz. Main folio çöz işlemini onaylıyor musunuz sorusuna evet dediğimiz anda şu anda gördüğünüz gibi main folio eksi bire döndü. Ben main folio'yu tekrar işaretleyip kaydediyorum. yirmi altı nolu grup folyosunu verdi sistem. Şimdi grup üyelerinin folyolarını açmak için, rezervasyonlarını girmek için F iki yeni diyoruz. Kaç oda ise oda sayısını yazıp rezervasyonda da normal rezervasyon ekranında da bahsetmiştik. Rezervasyon anakartıyla grup rezervasyon anakartı aynı tabloyu kullandığı için o yüzden burada oda sayısı var olduğunu söylemiştik. İşte burada oda sayısını yazabiliyoruz. Ve kişi sayısı olarak da bir diyoruz. Yazdığımız not da burada bu rezervasyona geliyor. Ve bu şekilde kaydediyoruz. Devam ediyoruz. Bu ekran hiç kapanmadan yine oda sayısı iki diyoruz. Bunu da double olarak seçiyoruz. Kişi sayısı iki ve bu şekilde bu rezervasyonumuzu da kaydediyoruz.
Şu anda bu rezervasyonları fiyatsız olarak kaydettim. Daha sonradan fiyatı belirtilecekse F üç değiştir deyip fiyat giriyoruz. Eğer fiyatı ilk başta belliyse zaten fiyatlarını girip bu şekilde kaydediyoruz. Bir kişi için fiyatı altmış olsun. İki kişi içinse seksen euro olduğunu düşünelim. seksen euroyu giriyoruz. Bu şekilde kaydediyoruz. Şimdi forecast'ımıza baktığımızda bu toplamda yedi odanın forecast'ı etkileyerek bize gösterdiğini görüyoruz. Fakat bunların henüz normal rezervasyon ekranında tek tek göründüğünü değil, bu şekilde toplu bir şekilde göründüğünü görebiliriz. Bunların isim listeleri geldikçe buradan split edebiliriz. Split, rezervasyon ekranında rezervasyonları ayrı ayrı görmek demektir. Basıyoruz. Kaç tane odanın ismi belli olduysa o kadarını buraya yazıyoruz. Örnek olarak üç tanesi gelmişse isim listesi üç yazıp OK tuşuna basıp sadece üç tanesini split etmiş oluyoruz. Burada gördüğünüz gibi iki kaldı. Diğer geri kalanları da split ayır dediğimiz zaman onları da split etmiş oluyoruz. Yine aynı şekilde kalan double odayı da split ediyoruz. Buraya hepsinin geldiğini görüyoruz. Şu anda grubun sadece isimlerini girmek kalıyor. Hepsinin içine girip F üç değiştir deyip isimlerini girmek zorunda değiliz. Bu ekrandan aynı anda ismini, soy ismini yazabiliriz. Örnek olarak ve bu şekilde alt okla ilerleyerek isimlerini girebiliriz. Grubumuzu bu şekilde tamamlamış, açmış olduk. Eğer içeriğinde herhangi bir değişiklik olacak olan rezervasyon var ise buradan direkt F üç değiştir deyip girebiliriz, değiştirebiliriz.
Buradaki beraberindekileri göster. Eğer varsa ikinci, üçüncü kişilerin isimleri, onları da bu bölüme girebiliyoruz. Buradan aynı zamanda kimlik bilgi girişi yapabiliyoruz. Buradaki isim yükle ayın birinde girmiş, üçünde çıkmış bu grup için bir hafta sonra yeniden gelecekse sadece grubun ana folyosunu oluşturup şu bölümü hiç açmayıp isim yükle dediğimizde bu grup aynen repeat misafirde olduğu gibi karşımıza geliyor. Biz seçtiğimiz zaman bunları isimleriyle beraber yüklemiş oluyoruz. Grup rezervasyon girişimizde bu şekilde. Eğer listesini almak istersek oda listesi dediğimizde isimleriyle beraber bize listemizi vermekte. Grupları iptal etmek istediğimiz zaman üzerine basıp mouse ile F dört cancel dediğimiz zaman grubu iptal etmek istiyor musunuz sorusuna evet dersek grubumuzu iptal etmiş oluruz. Nedenine de acenta grubu geri çekti diyoruz. Grubun listesini almak istersek F üç değiştir deyip buradan biraz önce aldığımız gibi buradan da alabiliyoruz. Buradan da alabiliyoruz. Grubu iptal ettik. Şimdi normal rezervasyon ekranımıza giriyoruz. Gördüğünüz gibi o grupla ilgili olarak herhangi bir şey kalmadı. Rack'e girip baktığımız zaman grup main folyo'nun kendisini dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz nolu odaya blokajını attığını görebiliriz. Evet. İki tane main folyomuz var. Biri yirmi beş, biri yirmi altı. İkisi de test tur. Grup rezervasyon girişimizi de bu şekilde tamamlamış oluyoruz.